Efendim?
Bahar, konuşabilir miyiz?
Olur.
Tamam, terastayım.
Tamam.
Görüşmeyelim dedik.
Yo hayır, ben demedim, sen dedin. Senin kararında ben saygı duydum.
Ben dedim.
Hı hı.
Evet diyorum yine görüşmeyelim, görüşmeyelim.
Yo, uymuyorum bu karara.
Bahar dizimizin gelecek bölümünde neler yaşanacak? Tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Bahar Evren'e olan aşkından maalesef vazgeçmek zorunda kalacaktır. Evren'in hayatına başka biri girdi ve Evren onunla evlenme kararı alacak. Timur ise her ne olursa olsun Bahar'dan vazgeçmeyecek, onu kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Umay'ın hayatı ise Yusuf sayesinde daha da güzel olacak. Rengin'in hayatı ise maalesef bir süre daha yolunda gitmeyecek. Yaptığı hataların bedelini ağır ödeyecek. Bahar dizisi hakkında fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.